Şimdi sizinle bir yokuş kalkışı yapalım. Şu anki yokuşumuz, rampamız çok dik bir rampa. Gördüğünüz üzere. Neredeyiz?
Çukurbahçe'deyiz.
Çukurbahçe'nin rampasındayız. Burada bir rampa kalkışı yapacağız sizinle. Hadi bakalım. Ne yapıyorduk? Her zamanki gibi debriyajımıza tam bastık. Vitesimizi kontrol ettik. Boşta. Kontağımı açıyorum. Işıklarım söndükten sonra aracımı çalıştırdım. Tabii ki her zaman kesin vitesimi 1'e almam gerekiyor. Vitesimi 1'e aldım. Burada el frenimi de tutmam lazım. Neden? El frenimi indirdiğimde aracım geri kayar. Bunu engellemek için ne yapıyoruz? Frenimi de tutuyorum. Şimdi sizinle hadi bakalım. Bir kalkalım bakalım. Öncelikle sizinle bir panelde göstereceğim sizinle. Bir de ayaklarımla göstereceğim. Rampa kalkışında hem debriyaj hem fren ikisi de basık olacak ayaklarımız. Ayağımızı önce frenden kaldırmayacağız. Önce debriyajı kullanacağız. Bakın şimdi debriyajı biraz kaldırıyorum. Bir titreme hissedeceğim kendimde. Şu an bu titremeyi hissettim. Sol ayağımı sabit tutuyorum. Hemen frenden çekiyorum. Gördüğünüz gibi aracım daha kaymıyor. Ne yapıyorum? Debriyajımı, gazımı verirken debriyajımı da yavaş yavaş kaldırıyorum. Size şimdi gaz vererek aracımızı kaldırmıştık yokuştan. Sadece debriyajla da kalkabilir miyiz? Kalkarız. Nasıl kalkacağız? Ayağım hem debriyajımda hem frenimde. Bakın şimdi. Debriyajımı gene aynı şekil titremeyi alıyorum. Şu an yarım debriyajda kavradı. Titremeyi alıyorum. Frenden çektim. Debriyajımı yavaş yavaş kaldırıyorum. Bakın hiç gaz vermiyorum. Ayağım hiç gazda değil. Gördüğünüz üzere aracım. Arkadaşlar şimdi de size panelde göstereceğim bunu. Panelde de bunu anlayabiliriz. Gene bir dik yokuşumda. Şu yokuşumuzda bir bakalım. Bayağı bir dik yokuştayız. Ayağımızı gene bakın yarım debriyaj. Şu titreme sesini de duyarsınız inşallah. Bakın. Şimdi debriyajıma tam bastığımda şu ibrem çok önemli. İbremin yarım debriyajda kavrama yani titremeyi aldığımda şu ibremin oynadığını göreceksiniz. Bakın şimdi. Fark ettiğiniz üzere ibrem oynadı. Burada sabit bırakıyorum ayağımı, debriyajımı. Daha sonra frenimden çekip gazı 2000'e kadar yavaş yavaş verirken debriyajdan da yavaş yavaş ayağımı çekiyorum. Bakın şu an bu yokuşu gayet güzel bir şekilde çıktık.